Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hello. How are you?
Hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arabaların yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Hadi bakalım ne olacak görelim. Bu bölüm bu Sally'nin ile gittiğimiz yere gideceğiz.
How's it going?
Büyük ihtimalle ee, görevimiz orada. O yüzden oraya gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Gidiş yolumuz da burası olması lazım. Yani umarım doğru gidiyoruzdur. Yeni görev yerimiz orasıdır diye umuyorum. Bakalım gidelim, görelim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ayrıca aşağıdan Discord ve Twitch adreslerine katılmayı unutmayınız. Teşekkür ederim diyerek geldik ama burada değil sanırım.
One for the fans.
Gidiyoruz. Bu mükemmel manzara eşliğinde. Ciao. Uf. Gidiyoruz da doğru mu gidiyoruz, yanlış mı gidiyoruz? Ben bilemedim. Bir saniye, bir saniye.
Wow. Oh.
Buradan bir gidelim ya. Ne olacak bir görelim.
Ka-chow.
Yapamadık. Olmadı. Neyse. Burası değil. Yeni görevimiz buradaymış arkadaşlar. <laughs> Oraya boşuna gitmişiz ama öğrenmiş olduk en azından. Fazla uzakta aramamak gerekiyor. Yakındaymış. Hadi bakalım. Yoksa bu ilk görev mi? Aynen. Ama Radiator Springs G P falan tarzında bir şeydi. Yeni açılan yer. Dur bakalım ne olacak görelim. Bu yarışı yapalım.
Who's I'm bad.
Ondan sonrasına bir şekilde buluruz herhalde. Yeni yarış yerimiz, yerimizi.
I'm bad.
İyice profesyonelleştik. Tur bindireceğiz resmen. Son tur Şimşek McQueen tabii ki her zamanki gibi birinci. Ve Şimşek McQueen.
Hey, guys, what can I say? Winning's my destiny.
Nerede bu yeni yarış? Galiba şu bu olması lazım arkadaşlar. Bunu yapmamış olabiliriz. Evet.
Hey, what's that red light flashing in there for?
Uh, dude, I have a camera.
Bulduk. Doğru yarışı.
I'm on the T V. Woo!
I gotta call the relative.
<laughs>
Okay, lean back, son, so we can start this thing.
No, sorry.
Bu gece.
Welcome to the charming little town of Radiator Springs.
Welcome to the...
My hometown.
For race number one of the first annual Radiator Springs Grand Prix. Expect some wide open off-road action today as the rivalry between Lightning McQueen and Chick really heats up.
He's the ugly green car with the mustache, right?
Hey! Who you calling ugly? Spit cup?
And the cars are lining up at the starting line now.
Boy, this here is gonna be some kind of fun.
Okay, folks, let's go racing!
Hadi bakalım yarışalım. Ezeli rakiplerin kapışması. Birinciye beş kupa. Akşam kapışması. Şimşek McQueen Chiqui'yi geçiyor. Ba Chiqui baba. Karanlıkta da zor oluyormuş bu arada. Fazla uzakta aramamak gerekiyor yarışları.
Ka-chow!
Kaç.
Cha-chow!
Biraz fark mı attım ne?
Oh, yeah! Ka-chow!
Tamam tamam olur. Nazar. Ve bizim mekanımıza bize şey yapıyor. Gel diyor orada kapışalım diyor. Come on diyor.
Chaw!
Dedik olur, neden olmasın. Biz hiçbir zaman yarıştan kaçmadık. Mekan fark etmez. Her türlü Şimşek McQueen affetmez.
One for the lady. Ow!
Ama bir de yolları şey yapmasam, karıştırmasam.
Who's bad? I'm bad.
Haydi bakalım.
Look at me! Me, me, me. Me, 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 me.
Ha, kestirmeden gittim işte. O olacak o kadar.
Cha-cha-chow!
One for the fans. Ow!
Yanlış yol diyor. Biliyorum yanlış yolda kaza yaptım. Yollar çok karışık.
Hey, quick, get the cameras on me.
Ama hala birinci Şimşek McQueen. Yollara rağmen
Ciao.
son birkaç yarışını kaybetmeyen Şimşek.
Kids, don't try this at home.
Oo. Ama bu geldi.
Ciao.
Tekrardan fark açmak istiyor. Şimşek McQueen hemen arkasında Çiki, Kiçi neydi? Bilmiyorum. Ama ba ki baba aşkım böyle söyler. Ba ba ba. Yanlıya yanlıya yolu kaçırmadan, karıştırmadan Şimşek McQueen birinci olmak istiyor kendi evinde. O olayı şey yaptım değil mi? Deplasman, kendi evi, ev sahibi, EZELİ rekabet, ebedi dostluk.
One for the fans.
I burn like the Aztec sun.
Sanki Galatasaray Fenerbahçe. Tabi renklerden dolayı falan Galatasaray.
That's what I'm talking
Şimşek McQueen Galatasaray. <laughs> Siz hangi takımlısınız arkadaşlar bu arada? Yorumlar kısmında belirtin. Bakalım şimdi hangi takımı tutuyor? Ben Galatasaraylıyım. Anlayacağınız üzere.
about. Ugh. Oh! Ah!
Bence Şimşek McQueen de Galatasaraylı. Sarı kırmızı sonuçta. Kayserispor falan değildir. <laughs> Zannetmiyorum. Veya Malatyaspor. Başka var mıydı sarı kırmızı?
I burn like the Aztec sun.
Ya şuradan kestirmeden götürmüyor ya beni.
One for the ladies. Who's bad? I'm bad.
Oh, oh, no, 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 no.
Kamera böyle kaldı. Heh. Kamera açısı değişti.
Ka-chow.
McQueen'i sola aldı kamera. Nasıl değiştireceğim? Neyse. Hem nosa basıyorum hem gaza basıyorum hem de yanlıyorum ya. Ben neyim ya? Şimşek McQueen birinci.
Ka-chow.
Geçiyor. Aa. Hicks üçüncü olmuş arkadaşlar. Hemen arkamızda El Guapo. Dördüncü Fletcher. Beşinci Gerald. Gerald. Veya bilmiyorum nasıl <laughs> telaffuz ediliyor. Kolaydı. Hemen seviyemizi alalım. Bir sonraki yarışımızı bulmaya çalışalım. Tailfin Pass G P. Hemen bir yeni yarışımızı bulalım, gelelim.
Who's Ka-chow. Ka-chow.
Alamadım. Evet arkadaşlar, geldik
Queen. McQueenie.
yeni yarışımıza.
Oh, what is it with this?
Sen de bizi mi bekliyordun ha? McQueen diyorsun. Hadi yarışalım o zaman. Radyatör kasabasında yendim yetmiyor. Pistte yendim yetmiyor, bir de burada yeneyim seni. Abi başlangıçta görüyor, görüyorum adamı, bir de sonda görüyorum. Olmaz ki böyle. Özgüvene bak, uf. Kestirmeden gitti. Ama haydi Şimşek yaparsın. Her zaman dediğim gibi sağa dönmek için sola kır. Kestirme yolu ben de kullanayım bir bakayım dedim. Da ya bu turu kısaymış. Hemen bitiyor. Baksanıza ikinci tur bitti bile.
Cha-cha-chow.
Ya da ben çok hızlıyım. Bir de böyle düşünmek lazım.
One for the fans.
Kaçao.
Ka-chow.
Aman nazar değmesin. Tur bindireceğim resmen. Ama
Who's bad?
Şimşek McQueen gene birinci oluyor. Ve adam ana beşinci mi oldu? Bu başkası. Bilmiyorum. Beşinci olamaz. Olmuş olamaz beşinci. Şimşek McQueen yine birinci oldu ama o beşinci bilmiyorum artık. Bakalım ne diyecek.
Oh, loser. Right here, babe.
Welcome to race number two, the Radiator Springs Grand Prix.
Yanlış yarışı yapmışım bu arada. Bu yarışı yapmam gerekiyor.
And we're up here in beautiful Tailfin Pass. I don't know, Mater, looks like some pretty tricky roads up here. What do you think?
Ne düşünüyorsun?
We ain't done had no one fall off these here roads in a long time.
Neyse, bol yarışlı oldu.
Think.
Boş verin.
You doing okay, Chick?
Çık.
Yeah, of course I am. Can't get, you know, phone reception up here, that's all.
Hadi çık. Seni yeneyim o zaman. Vun vun. Ya şu bak olmasın ama. Hadi. Baksız bir şekilde tekrardan başlıyoruz. Yani öyle de yenerim ama biraz böyle zaman alır yenmem. Yoksa ye- yenerim, korktuğumdan değil. Ne diyorsunuz? Ana görevler bittikten sonra öyle fantastik şeyler deneyelim mi? Geri geri, geri geri değil de ters açıyla kazanmaya falan çalışalım mı? Birinciliğe oynayalım. Ters gide gide. Yani önümüzü görmeyeceğiz. Daha deminki açıyla. Sağa dönmek için sola basacağız falan biz de.
Oh, yeah.
Danger. Tehlike bizim göbek adımız. Şimşek.
Ka-chow.
Big Air.
Oh.
Keskin bir viraj varmış burada.
Yeah!
Şimşek McQueen çok eğleniyor şu an. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Ben de eğleniyorum. Ama ama ama
Ow! Ah!
bas gaza.
Ka-chow.
Ah be Çiki. Aha.
Kids, don't try this at home.
Gene geldik buraya.
One for the ladies.
Bir bölüm önce mi ne burada bir yarış yapmıştık. iki üç bölüm de olabilir. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Come on, the bolt. Watch the bolt.
Dönmüyor. Kurtaramıyorum. Yapıştı duvara. <laughs>
Oh, yeah.
O kestirmeye yola girmek çok zor bu arada. Yukarıdan gitmenin yolu çok zor.
That's what I'm talking about.
Ver yanı. Şimdi
Ooh. Ka-chow. Ooh. Hey, guys, what did I say?
aa,
Winning's my destiny.
ben daha devam edecektim bu arada. Ki bu sefer ikinci oluyor. El Guapo da üçüncü oluyor. Garrett dördüncü. Vince beşinci. İki ve El Guapo'da gelişme var. Evet. Next story diyoruz. Ornament Valley G P var bu sefer de. Yani diğer tarafa gideceğiz. Ama ne zaman gideceğiz? Bir sonraki bölümde gideceğiz. Diğer taraf derken e, radyatörün bu tarafı değil de diğer tarafı işte. <laughs> Radyatör kasabasının. Oraya gidip e, orada da bir birinci olalım. Çok istiyorlar birinci olmamızı. Ama dediğim gibi son iki bölümde yapacağız onu. Bu bölümlük bu kadar. İzleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ayrıca aşağıda Discord ve Twitch adreslerine katılmayı unutmayınız.
Ciao.
Gene olmadı. Kendinize iyi bakınız.
Ciao.
Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.